mi Şimdi oturup izleyin halini gömdüğüm bu son Ve Repertuar geniş geldi ezberle bu son peci. Benden üstün olduğunu iddia eden bir aptalın 20 tane şarkısı var ve diz sürek 15'i 3-5 tanesi kim sonik fan gazıyla beslenen bir salaksın Sesin anca sağrıları mesteder Beni bitirme hayallerine fazla kapılmışım belli Amana kodumun aptalı ben başkalarına benzemem Ya adam vurduk, oyun kaybettiler, ağlıyorlar. Bu nasıl oyun anasını sikiyim? <laughs> Amına sömürüsünde internetten yazıyor yok param Ben kimseye demedim abi menşinat diye Yani yüreksiz bir kancık için abilerimi toplamam 10 yaşında fanlarının kaldırır mı midesi Ne ara sikime dert oldu bu katın garibesi Ben de Bedalon iğnesi gel İstanbul'un iknesi 21 yaşında hala kasıyor abone hilesi Şimdi diz çok bu Çünkü önüne geldi bosun Adet günün vertigosu Yapma dur yeter diyorsun Bana bulaşma kalkıl işimi siktiğimin embriyosu Seni sikime taktım çünkü bir kondoma benziyorsun Bırak klavyeni de varsa görek bir şekilin Baya zoruna gitmiş belli büyük beyaz diş ekinin Rap hayatım bitti kurtar götünü yeni bir işe girip Bu hayatımda gördüğüm tek sıra vesti diş ekimi Faristel'de şaibemi sikeyim senin istiranı Para verip de izleseydin konuşmazdın İntiharı yaşatırım bu Türkçe rapte adam gömme inkılabı Çok ağzına aldın ondan oldu boğaz intihabı Film kazan kim paylaştırıyor kankisine Tek bir tane pancın yok ki bence bir daha bak disine Ve ayrıca hiçbir sikim bilmeden de konuşma Norm üç defa çıktı olan kargaşanın partisine Eşek yarışımı çok komik lan edin. Yoksa porno izlemeyip onu mu takip ediyorsun Uçak yoksa sana binerim hem de demem dur falan Ne dersin konserim var iki ay sonra Urfa'da Nasıl kıskanıyor gelip kupalarımı görseydin Adım stalker olurdu sana sanalda da sevseydim. Ya da bir diz yapacağım diye belli defa dönseydim Keşke 16'ımda bıçak yediğin anda ölseydim